Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, şöyle göstereyim. İşte Fenerbahçe taraftar kartları ve bir sürü böyle futbol kartlarını inceleyeceğiz. E, bu videoyu niye çektim bilmiyorum ama elimden yani bunu çekmek istedim. O yüzden bunu çekeceğim. Ee, şimdi ilk başta e, bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk başta Fenerbahçe iki bin yirmi iki bin yirmi bir taraftar kartlarıyla şöyle taraftar kartlarıyla başlayacağım. Bir numarada Filip Novak. Ee, güç kırk beş, pas kırk beş, şut kırk beş, hız da kırk beş, seviye bir diyor. Forma nosu otuz yedi. Bunu koyayım. Gümüş kart bir tane var. Nazim Sangare. Pas yüz yirmi dokuz, güç yüz otuz üç, şut yüz otuz bir, hız yüz otuz altı. Özel kartmış. Burada da göstereyim. Şimdi burada e, bekle. Hmm, Serdar Aziz var. Bunu şöyle göstereyim. İmzalı kartlar vardı arkadaşlar. Burada burada bir tane imza. Bu da imzalı. Bu da hangisiymiş? Enner Valencia. Bunlar Fenerbahçe taraftar kartları daha var. Şimdi bizim karşılaştıracağımız kartlar geldi. Şöyle şuradan alayım. Şöyle. Şimdi bu e, neymiş bakayım. iki bin yirmi iki sezonmuş bu. Şuradan ışıktan gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle netle kamera. iki bin yirmi iki. Şimdi buradan da Kante'yi bulacağız. Bu arada e, Roberto Carlos da burada. doksan altılık Roberto Carlos. Bu ne serisi? Bu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç serisi. Şimdi Kante, Alisson, Van Dijk, Alisson, Martinez, Iñaki Pena, Pogba, Cafu, Bellek, Van Dijk, Zeki Çelik, J, e, ismini unuttum adamın ya. Uf, Sancho. Ne Sancho'ydu ya, ismini unuttum arkadaşlar. Muhammed Salah var.
Me ah, Kante burada. Burada da Mesut Özil var seksen üçlük. Şimdi iki farklı serinin Kante'sini aldım. Şöyle karşılaştırıyorum. Ee, burada güç bu, burada güç yetmiş sekiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç şeyinde, bu sadece iki bin yirmi iki. Aynen. Ee, güç yetmiş sekiz. Burada güç seksen iki yazıyor. Şöyle. seksen iki. Ee, bakalım. İkisinde de aynı takım Chelsea. Ondan sonra hız mücadele seksen sekiz. Burada elmas kartken burada sıradan kart ve yeteneği de belirtilmemiş bunda. Bakalım şöyle başka hemen bu kartlardan. Ramsdale, Carrasco, Kim Min-jae. Yine iki bin yirmi iki serisinden Kim Min-jae var. Bakalım. Bellek. Şöyle alayım. Vlahovic çıktı. Bu şey Taso. Ama Taso kartlar. Harry Kane, Van Dijk, Ahmet Aslan, Campbell, Mbappe. Şöyle Mbappe. Buraya koyayım. Can Oblak gördüm bir tane orada. Serdar Dursun. Şöyle göstereyim Serdar Dursun. Burada da yine Casillas. Muhammed Salah kimmiş? Ferran Torres. Ferran Torres. Ferran Torres, Ferran Torres, Kante. Kante, Min, ah, yok bu Minson. Maxim, Lukaku, Pesic. <clears throat> Şöyle koyayım. Kante, Ahmet Hasan, Harry Kane, Sadio Mane, Phil Foden. Phil Foden. Buna bakayım Messi. Şöyle göstereyim Messi. Sadio Mane, Lukaku, B. Fernandes, Neymar var şurada da. Neymar. Vlahovic, onu da ayırayım. Okaka, Kante, Gomis, J. Sancho. Burada bir tane daha Mbappe, bir tane daha Messi, bir tane daha Messi, Neymar, Ahmet Çalık, Alisson, Van Dijk, Sadio Mane, Lukaku, Kimmich, Fernandes, Neymar. Bunları da Böyle yan tarafa koyayım. Kerem Aktürkoğlu var. Arkasında Haaland var. Cruyff var. Biliyorsunuz bıraktı futbolu. Jan Oblak var şöyle. Jan Oblak. <clears throat> Şöyle koyalım. Buraya bakalım. Burada da bir tane şöyle Messi'miz var. İki Ahmet Çelik, Van Dijk, Bale, Casillas. Ozan Tufan var burada arkadaşlar Fenerbahçe'den. Arda Güler var burada. Hmm, Petr Cech bununla kafa yarıldı ama. <laughs> Petr Cech direğe çarpmıştı değil mi bu? Kaan Batistuta. Bir daha Petr Cech. Vinicius, Vinicius Junior. Messi. Jan Oblak. Djaniny. Lukaku. Iñaki Pena. Ahmet Çalık. Ahmet Çalık'a da Allah rahmet eylesin. Şöyle öldü biliyorsunuz ki. Arkadaşlar e, kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane kadro hazırladım. Depay, Kim Min-jae, Bakasetas. Bu takımda Lewandowski, Kante ve Neymar da bu takımda. Sizce hangisi kazanır? Yorumlara bekliyorum. Diğerki videomda e, bunları cevabını, yani diğerki videomda sizin istediğiniz oyuncuları söyleyin. Eğer bende kartı varsa maç yaptırabilirim. Bu arada daha e, böyle taso maçları ya da taso karşılaştırması ya da Squid Game, Squid Game karşılaştırmaları ya da Brawl Stars karşılaştırmaları ve sadece Fenerbahçelilere özel kartlardan da karşılaştırma olabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.